Bakın adamlık bir iştir yani, şereftir. Herkes buraya ulaşamaz. Ne zaman ki Allah Resulü Uhud'a çıkacaktı, Bedir'e çıkacaktı, Evs'in ve Hazreç'in liderleri dediler ki peygamber ultimatom veriyor. Nedir ultimatom? Yani güven oyu yoklaması demektir. Güven oyu yoklaması. Diyor böyle böyle bir durum var. Ne yapacağız? Şimdi milletin ağzından dökülen kalbindeki. Çıkıyor Evs ve Hazreç'in lideri, ya Resulallah bize desen ki şu denize dalın. Biz bilsek ki o denize daldığımızda öleceğiz, biz seni gene bırakmayız. Devlet istihbaratlarının İslami cemaatlere bütün dünyada saldıkları bir tane korku var. Bak insanlar elektriğe sabrediyorlar. İnsanlar işkenceye sabrediyorlar. İnsanlar baskıya, zulme sabrediyorlar da. İnsanlar dostu tarafından satılmaya sabredemiyorlar. O yüzden diyorlar bak birbirinizi satacaksınız. İlk ekmeye çalıştıkları şey Müslümanların arasında güvensizlik. Bak arkadaşın öttü, sen de öt. Halbuki hiçbir şey yok ortada. <laughs> Hemen biri başlıyor. Alçak ötmüş, her şeyi de konuşmuş. Ya ne yaptınız ki ne konuşacak arkadaş? Bir derse toplandınız ya. <laughs> Sanki silahlı bir örgüt kurmuşlar da bir şey gizliyorlar yani. De ki derse toplandık da Allah'ın dinini dinledik, Allah'ın ayetleri, sözlerini, Resulünün sözlerini dinledik. Ya neyden korkacaksın, çekineceksin ya? İşte insan kalbinde Allah'ı tazim ederse Allah'tan başkasından korku o kalpte ne oluverir? Yok oluverir. Artık bu gibi korkular gelmez o kalp.